Gelen asgari ücret zamlarından sonra bir de artan maliyetler üzere sürücü kursları olarak dernek toplantısı yaptık. Dernek toplantısına çıkan karar, daha önce kurs ücretleri 6.000 liraydı. Şu an ayın 10'undan itibaren 10 Temmuz'dan sonra 8.000 lira kurs ücreti olarak devam edecektir bu şekilde. Daha sonraki zamanlarda da zaten daha şu anda herhangi bir zam oranımız yok, belli bir oranımız yok. Ama daha sonraki zamanlarda işte artan maliyetler olursa, herhangi bir yükselişler olursa yine bir zam yapma olasılığı olabilir. Önceki fiyat yani tam kurtarmıyorsa da yani idare ediyordu, yani bizi bir şekilde devam ettiriyorduk. Ama yani maliyetler sürekli artıyor. Maliyetlerin durması bizim için daha iyi. Fiyatlar bir yerde durursa, mesela yakıt olsun, arabaların parçaları olsun, ondan sonra tamirat olsun, bu şekilde fiyatlar bir sabit bir yerde durduğu zaman, bir de asgari ücret, ondan sonra sigortalar bir yerde durduğu zaman, herhangi bir maliyet artmadığı zaman fiyatlarımız bizi bir şekilde kalkındırıyor. Yani sıkıntı yok. Yani devam ediyoruz. Ama mecburen arttığı zaman da mecburen fiyatları arttırmak zorunda kalacağız. Bu şekilde de olunca vatandaşın cebine de yansıyacak. Tabii biz istemiyoruz ki artmasını ama mecburen arttırmak zorunda kalıyoruz. Yakıt, arabaların bozulması, arabaların tamiratı, ondan sonra çalışan usta öğreticiler, eğitimciler, ondan sonra kira, yakıt, bunlar hepsi var yani. Bir şeyde iş yerinde zaten normal bir iş yeri yani. Çalışanımız 9-10 tane çalışanımız var. 9-10 kişi olduğu için bunların her biri sigortalı çalışıyor. Sigortayla birlikte 15 bin lira, 15-16 bin lira bir maliyeti olacak şu anda. Ondan dolayı yükseliyor yani. En büyük sıkıntımız zaten personellerin fiyatlarında artışı, bir de yakıt artışı. Ondan dolayı mecburen yükselişte geçmemiz lazım. Yani fiyatları yükseltmemiz lazım ki bizi kurtarsın.